Hücrelere bilgi girişi ve düzenleme yapma. Bir hücreye herhangi bir bilgi yazmaya başladığımız zaman iki şey yapabiliriz. Ya bilgi girişini bitirir onaylarız ya da bilgi girişinden vazgeçip iptal ederiz. Herhangi bir hücreye bilgi girdiğimiz zaman Enter'ladığımız zaman o hücreye bilgiyi girmiş oluruz. Veya yazmaya başladıktan sonra onaylamadan E S C tuşuna basarsak hücreye veri girişinden iptal etmiş oluruz. Dikkat edersek arkadaşlar, A bir hücresine girdiğimiz bilgi B bir hücresine taşmış bir durumda. Aslında böyle bir şey söz konusu değil. Ancak sütun genişliğinin yetersiz olduğunu görüyoruz. Sütun genişliğini ayarlamak için daha önceki videoda bahsettiğimiz sütun genişliğini ayarlayabiliriz. Bunun için her iki sütun harfinin arasına gelip çift yönlü ok çıktığı zaman sağa doğru sürükleyebiliriz. Ya da sütun harfleri arasında çift yönlü ok çıktıktan sonra çift tıklayabiliriz. Arkadaşlar, herhangi bir ifadeyi yazdıktan sonra aynı ifadeyi alt hücreye yazıyorsak otomatik tamamlama işlemi gerçekleşir. Enter'larsak üstteki ifadenin aynısını onaylamış oluruz. Eğer arkadaşlar hücreyi seçtikten sonra hücrenin en alt sağ köşesinde yer alan küçük kare üzerine imlecimizi getirdiğimiz zaman kalın artı o biçiminde olan imlecimiz ince artı şeklini alır ve mouse'un sol tuşuna basılı tutup aşağı doğru çekersek otomatik doldurma işlemi gerçekleştirmiş oluruz.